Herkese selamlar. Bu sezon sizi etekli takıma doyurmaya kararlıyız. Çok güzel bir etek takım tanıtacağım sizlere. Levidor'dan geliyor. Tunik ve etekten oluşuyor. Eteğimiz şöyle belden hem fermuarlı hem lastikli. Tuniğimiz şöyle önden fermuarlı, belden büzgülü. Yakasında tak çıkar peluş detayımız var. Dilerseniz böyle beğenmez, istemezseniz çıkartabilirsiniz kürk detayını. Çok güzel. Ütü istemez bir kumaşı var. Kol manşetleri şu şekilde lastikli. 38-44 beden aralığında. Hemen diğer renklerimde giyip geliyorum sizler için.